Merhaba sevgili arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir. Bugün sizlerle Başak Burcu kadınını Kasım ayında hangi enerjiler bekliyor, kartlarımızın tavsiyeleri bize nelerdir? Bunları sizler için yorumlayacağım. Neyi yapıp neyi yapmamanız gerektiğinin tavsiyesini alacağız. 5 tane farklı destem var. Bu farklı destelerle birlikte bakacağız. Evrenden, sistemden en doğru bilgileri almaya niyet edeceğim sizler için ve daha fazla bilgi almak için 5 tane desteği kullanıyorum. Dilerseniz hemen başlayalım. 3 tane klasik tarot destemden alıyorum. Her zamanki gibi. Olmazsa olmazımız biliyorsunuz. 3 tane enerji kartlarımdan alacağım. 3 tane Laro tarot destemden alıyorum. 3 tane Emotions'tan alıyorum. Ve bir tane de rengine şıkır şıkır kartların üst kapağına hayran olduğum Osho'dan bir tane aldım. Bakalım Osho ne söylemiş? Meditasyon. Evet. Kasım ayında bir dinlenme, zihinsel bir dinlenmeye ihtiyacınız var. Biraz zihninizin susmaya ihtiyacı var açıkçası. Yani çok fazla düşünmeyeceksiniz artık. Düşünmemeniz gerekiyor. Bakalım olaylar neymiş? Evet. Ay burası çok güzel geldi. Maşallah nazar değmesin diyorum. Evet, meditasyon ve tapınak kartımız birbiriyle güzel bir orantıda geldiler. Şimdi şöyle şunu şöyle koyayım, görebiliyorsunuz değil mi? Evet, görebiliyorsunuz. Şimdi bir gidişle başlayacaksınız Kasım ayına. Bir şeylerden kopup gideceksiniz ama bu kopacağınız şeyler bilinçaltı korkularınız, bilinmeyenden kaynaklı endişeler, korkular, daha çok da bilinçaltınızdan çıkacaksınız, gideceksiniz diyebilirim. Bunu başaracaksınız sevgili arkadaşlar. Ruh eşi olduğunuz bir erkek var, bir adam var burada. Onun burcuna bakacağız şimdi. Hatta şimdi bir tane şuraya koyuyorum. Bu kişinin size gelmesi veya da sizin ona gitmeniz söz konusu. Sanırım aranızda bir mesafe var çünkü burada bir gitme gelme var. Birbirinize aşık olduğunuz görünüyor.
Çok güzel. Şuraya bir tane kart koymak istedim. Gideceğiniz şey neymiş diye. Kalbinizi, evet, kalp çakranızın altına tapınak çıktı. Bir şeylerden uzaklaşmak, gerçekten bir şeylerden gitmek istiyorsunuz. Kalbinizi kapattığınız bir döneminiz ama aynı zamanda kalbinizi de açtığınız bir dönem olacak, bir ay olacak Kasım ayı sizler için. Nasıl söyleyeyim, hem iyi hem kötü yaşayacaksınız kalpten olarak. Evet, burada ne karar vereceksiniz? Neden uzaklaşmak isteyeceksiniz? Diye şey yapayım. Ve bereket simgesi geldi bir kere. Kasım ayında bir bereketiniz söz konusu olacak. Bakalım buna da bir kart koyalım. Bakalım bu neymiş? Neden uzaklaşmanız gerekecekmiş? Zamanında aldığınız bir sorumluluk var. Boyunuzu aşmış sevgili arkadaşlar. Bu sorumluluğu da bırakıyorsunuz. Çok güzel. Ne sebep olacak buna peki? Çünkü siz bunun artık karmik bir durum olduğunu anlayacaksınız. Karmik bir olay yaşadığınızın farkına varıp hemen bunu kesip atacaksınız. Bereket simgesi, evet, geçen kıştan beri veyahut da 5 senelik bir kış mevsiminde başlayan bir maddi sıkıntıdan bahsediyor bize burada. Nedense burada uzun bir süre algıladım sevgili arkadaşlar. 5 ayda olabilir ama 5 ay pek kışa denk gelmiyor sanırım. Hadi beşli vakitlerde diyelim bir maddi sıkıntınız varmış. Artık berekete doğru çarkınız dönmeye başlıyor çok güzel bir şekilde. Kalpten içe çekildiğinizde, kalbinizi dinlendirdiğinizde, huzura erdiğinizde yeni bir başlangıç, yeni bir atılım, tutkuyla yapabileceğiniz bir atılım söz konusu. Belki bir eğitim, belki bir evlilik olabileceğini söyledi burada bizlere. Bakın Azize geldi. Şimdi bu gideceğiniz konu ne dedim? Azize. Buna bir tane daha almak istedim. Güç ve güneş. Burada bana nedense Aslan Burcu simgesini verdi. Burada Aslan Burcu olabileceğini düşündüğüm bir kadın söz konusu. Hem güneş hem güç kartı. Bakın burada Aslan Burcu'nun simgeler bu kartımız. Güneş kartı sıcak ayları verir. Ağustos ayını da veriyor olabilir bize bu. Ama burada bir Azize var. Burada güçlü bir Azize var. Size sormuştum hani bu neyden, nedir bu gidiş, bu gidişin sebebi nedir diye. Burada güçlü bir Aslan Burcu kadını enerjisi var sanki. Neymiş bu? Evet, aynı zamanda yükseleni su grubu olabilir. Bir hareketsizlik enerjisi. Evet, bir toprak grubu erkeği.
Acaba bu siz misiniz sevgili arkadaşlar? Böyle enerjilerde olabilirsiniz. Yine kendiniz gibi toprak grubu bir erkekle durağan bir dönem yaşamışsınız. Bundan da gidecek olabilirsiniz. Bundan sıkılmış olabilirsiniz. Ve ya siz ya da partneriniz, bu toprak grubu olan erkek taşınacak, gidecek olabilir. Veyahut da bir taşınma meselesi yoksa eğer bir konuda atağa geçecek. Bir konuda artık durağan dönemden çıkacak. Artık o hareketsiz kalmayacak, tepkisiz kalmayacak ve muhakkak şey yapacak, harekete geçecek olarak görünüyor sevgili arkadaşlarım. Peki bu adam kimdir, neyin nesidir, hangi burçtan dediğimde hava grubu bir erkekten bahsetti. Yükselen de hava olabilir, ay burcu da hava olabilir. Meslek olarak asker, polis, güvenlik görevlisi, din adamı, hukuk adamı olabilir ama din adamına pek bir şey yapamıyorum ben. Daha doğrusu hukuk adamı bir adliyede memur bile olabilir kendisi. Hani bir kamu görevlisi olarak burada çıkıyor kendileri. Bu kişiyle bir yoğun bir duygusal bir döneme gireceğinizi söyleyebilirim sevgili arkadaşlar. Ekstra olarak da bu kişi tanınmış medyatik birisi olabilir. Medyatik olmayacağı gibi de çevresi tarafından çok sevilen, sayılan, ilgi görmeye alışmış, herkesin onu o hoş geldin falan demesine veya o ne haber, nasılsın, nerelerdeydin falan demesine alışkın olan bir erkek olarak görünüyor. Evet, peki o zaman bir işi olmayan Başak Burcu kadını arkadaşlarım Kasım ayı nasıl geçecek sizler için? O bol bol kutlamalar, gezmeler, tozmalar çok güzel. Bir işi olan Başak Burcu kadını arkadaşım, iş yerinde biraz böyle bir hayal kırıklıkları, ikilemler mevcut. Bakalım biraz da tedirginlik var. Kasım ayı birazcık böyle tedirgin geçebilir sizin için. Hani kalsam mı gitsem mi diye düşünecek olabilirsiniz. Bir ilişkisi olmayan bekar Başak Burcu kadını arkadaşlarım, bir müddet daha kendinizi aşktan sakınacaksınız gibi görünüyor. Yani aşka meyil vermeyeceksiniz gibi görünüyor. Bir ilişkisi olan, bir partneri olan arkadaşlarım da bir yerden bir beklentiniz var. Bir para beklentinizin olduğunu ama biz aşk için sormuştuk. Aşkta da bazı belirsizliklerin olduğunu, bu para beklediğiniz yerde de bir belirsizlik olduğunu aynı zamanda söyler. Tekrardan aşk hayatınıza bakıyorum. Yine de ne olursa olsun parayla alakalı bir aşk sanki algılıyorum burada. Neden öyle bir şey oluyor? Sürekli öyle geldi çünkü. Güzel, somut bir teklif alacaksınız sevdiğinizden. İstediğiniz gibi bir teklif olacak. Tam size göre bir teklif olacak diyebilirim. Peki evli olan sevgili Başak Burcu kadını arkadaşlarım, Eşinizin flörtöz yapısından dolayı şikayetçi olabilirsiniz. Bu konuda bir yıldıznameye baktırtmak isteyebilirsiniz. Bu kişiyi adam edebilmek için uğraşacaksınız sevgili arkadaşlar. Bir şeylerden şüpheleniyorsunuz. Bu şüpheniz doğru mu? Bakın Başak Burcu'nun kartı geldi. Ermiş kartıyla bir aydınlanma yaşayacağınızı ve aslında kayınvalidenizin eşinizi çok etkilediğini anlayacaksınız. Çocukluğundan beri, yani belki de eşinizin bir annesiyle alakalı çocukluk travması vardır ve bu travma sizin evliliğinize bu şekilde yansıyordur. Hani sanki aslında flörtöz değildir de flörtözmüş gibi. Hani sizi şüphelendirecek hareketleri oluşuyordur ama anne kaynaklı her nedense olarak görünüyor sevgili arkadaşlarım. Peki platonik olanlar? Platonik olanlar rahatlığınıza, sultanlığınıza devam ediyorsunuz. Belki de artık fikrinizi değiştireceksiniz. Başka kıyılara doğru gitmeye başlayacaksınız. Bundan bana bir hayır yok. Ben bunu ne yapayım, niçin taşıyayım sırtımda diyeceksiniz ve karşı kıyıya geçeceksiniz. Ex partnerini bekleyenler için artık eski dönemin bitişi, yeni dönemin başlayışı, ailenizden ve onun ailesinden de destek alacak olabilirsiniz. Ex partnerinizin ailesinden birini tanıyor ve onun hakkında bilgi alıyor olabilirsiniz. Ve ilahi adalet gelecek aranızda ve size ufak da olsa bir teklifi olacak, size ufak bir adımla gelecek. Hiç merak etmeyin, Kasım ayı çok güzel oldu sizler için. Evet arkadaşlarım, sizlerin de yorumu bu kadardı. Umarım memnun kalmışsınızdır. Umarım sizleri memnun edebilmişimdir, ışık olabilmişimdir. Kanalıma hala abone olmadıysanız kanalıma abone olup beğen tuşuna basıp yorumlar kısmından bana yazabilirsiniz. Ulaşabilirsiniz de Instagram'dan. O zaman Aralık ayında görüşmek üzere diyorum. Hepinizi kocaman öpüyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.